Araba geliyor Eylül'cüğüm. Bekle. Arabanın geçmesini bekleyelim, olur mu? Bir aydır Esila Eylül sokağa çıkmıyor. Esila Eylül'cüğüm. Virüslerden çıkamadık değil mi anneciğim? Bugün kaçtık dışarı. Hadi in aşağı. Karşıya geçelim. Nasıl ineceksin kaldırımdan? O nasıl bir inme şekli? İn hadi in. Çabuk in. Hadi gel. Bahçeye gidelim. Parka gidelim. Bir ay sonra çıkış. Kaldırıma çıkalım gel, araba gelmeden. Bu taraftakine bebeğim. Buradakine. Korkmana gerek yok. Korkma. Korkma. Tamam. <laughs> Hadi bahçeye girelim. Bahçeden yürüyelim gel. Bahçeden yürüyelim. Tatlım biz bu tarafa gideceğiz Eylül'cüğüm. Gel bu tarafa gideceğiz biz. Nereye gidiyorsun?
Parka.
Çiçekleri gördün mü Eylül? Ne kadar güzel.
Bana bir tane versene.
Tabii sen de koparabilirsin. Gel bir tane koparalım. Bir tane sarı çiçek görüyorum burada. Öyle koparmamalısın bak, böyle koparmalısın. Böyle. Al bakalım. Hadi gidelim gel. Nereye gidiyorsun?
Parka.
Çimlerin içinden yürü lütfen. Gel. Çok güzel ağaçlar çiçek kokuyor. Çiçek kokusu her yer. Bahar gelmiş Eylül. Bahar mı gelmiş? Evet anneciğim. Ağaçlar çiçek açmış değil mi kuzum? Orası ne Eylül? Burası ne? Parka mı geldin sen? Allah'ım parkı çok mu özledin Eylül'cüğüm sen?
Şimdi
Alayım çiçeğini. Salıncağa bineceksin. Bahçemizdeki parka bir ay sonra geliyoruz. Çok özlemişiz biz galiba. Çok özlemişiz Eylül'cüğüm. Çok mu özledin sen?